Ben böyle yaşamak zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım?
Merhaba hocam.
Merhaba.
Bugün sevgili hocamızla e, hayatımızı zorlaştıran ama katlanmak zorunda kaldığımız, insanı deli eden konular hakkında sohbet edeceğiz arkadaşlar. E, evet hocam, ben başlayayım. Maddeler halinde gidelim. Bu konuyu neden seçtiniz öncelikle hocam?
Hı hı. Ya insanı sinirlendiren şeyler çok oluyor. Delirten yani.
Değil mi? Önemli bir şey.
E yani önemli bir şey.
Neşemizi kaçırıyor bu konular.
Neşemizi kaçıran, huzurumuzu kaçıran şeyler oluyor yani.
Evet. Yaşam şeyimizi düşürüyor, kalitemizi diyelim.
Yani.
Evet. Önce e, bu magandalar var. E, bu konuda bayağı yer alan. E, bu maganda kelimesi e, uydurma bir kelimeymiş hocam. Bu Gırgır dergisinde bir yazar uydurmuş diyorlar internette.
Hı hı.
Sizin e, bu konuda nedir görüşünüz?
Maganda kelimesi uydurma bir kelimedir.
Evet hocam. Maganda nedir hocam?
Büyükbaş evcil hayvandır.
Yanılıyorsunuz hocam. Maganda malakın anasıdır.
Hı.
Anasına denir. Gülüncük yaptım. <laughs> Gülüncük esprinin Türkçesi oluyor arkadaşlar. Peki arabası ile caddede, sokakta en yüksek sesle müzik çalarak gezenler.
Kızıyor ben bunlara mesela.
Evet, bunlar
Ya duyacağın kadar sesini açsan yeter yani. Son ses açmışsın. Araban da tabii yeni. Böyle düşüncesizlik yapma hakkı yok yani.
hmm,
İnsanı rahatsız etme hakkı yok.
evet, zaten bilerek yapıyor değil mi hocam?
E tabii canım bilerek yapıyor.
Aslında bunları da e, halkımız şikayet etmiyorlar yetkililere, CİMER'e.
Aynen. Kimse umursamıyor, ilgilenmiyor.
Eden yok. Ama onlar da böyle yayıla yayıla açıyor müziği, kasılıyor oraya.
Meydanda boş bulunca böyle yapıyorlar.
E, sanki bir hakmış gibi e, yapıyorlar. Bizim eskiden oturduğumuz, küçükken oturduğumuz mahallede hocam eski, bu mobilet, Peugeot motorlar vardı, motosikletler. Mahalle yokuş aşağı iniyordu. Böyle bazı insanlar yokuş aşağı motosikletiyle son gaz açıp gazı geçiyorlardı böyle. Tabii sokakta oynayan çocuklar vardı. Oluyordu. Orada bir Atilla abi vardı bizim evden aşağıda. Adam bunlarla hep dövüşüyordu ya. <laughs> Dövüş ediyordu yani. Bana ne demiyordu adam. Yani kimisi de tabii onunla karşı geliyordu adama. Ee, öyle insanlar yok artık.
Yok.
Yok, evet.
Lazımmış herhalde öyle insanlar.
Tabii tabii.
Peki bunlar nasıl bir duyguyla, bir rahatsızlığın sonucunda mı bu şekilde davranıyorlar sizce hocam?
Bunlar aşağılık duygusuyla yapıyorlar daha çok. Aşağılık, kompleks duygularıyla daha çok yapıyor.
Evet. Eksiklik duygusu, ölç alma, hınç, kin, değil mi hocam?
Eksiklik duygusuyla yapıyorlar tabii. Aynen öyle.
Peki sağdaki adamımız Nusret emriniz gereği hmm, yap, bir rapor hazırlamış hocam.
Evet.
Raporu dinleyelim. E, raporda erkek maganda hırçın, kıskanç ve saldırgan olsa da aslında duygusal ve düşünmek yerine duygularıyla davranıyor. Kadın ve erkek magandada ise eksiklik ve sevgisizlik duygusunun etkisiyle insanların kendisini sevmediğini, hor gördüğünü düşündüğü için çevresine karşı bu şekilde davrandıklarını, yani çevreye düşmanca davrandığını gözlemlemiş. Ayrıca kırsaldan kente göç sonucunda büyük şehir hayatının getirdiği uyum sorunlarının da bu konuda önemli bir etken olduğunu söylüyor. Kadın magandayı da çevresini düşünmeyen, balkondan halı silkeleyen, çöp atan, su atan, kavga çıkartmayı seven, halkımızın şirret dediği tiplerin oluşturduğunu belirten Nusret, raporunu bize hastaneden yazmış. Neden acaba?
Burada Nusret'i dövmüşler belli.
Evet hocam, maganda şakaya gelmez fazla değil mi?
Mesela magandalık şakaya gelmez. Burada Nusret'i e, dövüş sanatlarını öğretmemiz lazım.
Evet. Evet hocam, yakın dövüş sanatlarını öğretmedik. Suç bizde biraz.
Evet, suç biraz bizde.
Evet, bir peki rapora şaşırdık mı hocam?
Hayır, şaşırmadık.
Hayır, bizim de beklediğimiz sonuçlar çıktı.
Hı hı.
Nusret, sen e, buraya gel, üsse dön. E, önce sana bir e, eğitimden geçirelim.
Yani eğitimden geçsin, öyle çıksın konuşmaya.
Evet. Sonra bu bunu yapanların da peşine düşeriz hocam.
Aynen düşeriz aynen.
İzlerini süreriz. Öyle Yavuz Hoca'nın adamını dövmek var mıymış görsünler.
Yani öğrensin dövüş sanatlarını öyle olsun.
Evet hocam. Hocam bende çevre bilinci var. Çevremi hiç kirletmiyorum.
Ben de kirletmiyorum çevremi.
Demek o zaman
Ayıp zaten. Çevre etmek ayıp. Git çöp kutusuna at. Yani çöp konteynerine at.
yani bunlar kirletiyorlar ya. Demek ki biz maganda değiliz.
Evet.
Buradan ispatladım kendime.
Değiliz tabii. Değiliz maganda aynen.
Ama hocam bu magandaların çeşitleri var. Onlara, onlar
Bak, bu, bugün bu konuya girmeyeceğiz maganda konusuna.
girmeyelim. Sonra belki maganda çıkarabiliriz biz de.
Aynen. Çıkarız doğru maganda bile çıkarız. Bu konuya girmeyeceğiz bugün.
Evet. Girmeyelim. Bir diğer maganda türü kendi karısını, kızını kapatıp
Başkasının karısına kızı atmayı çok seven.
çok sever. Evet. Dışarıda böyle bakar, böyle nerede var bir kadın da bakayım diye, değil mi?
Bakar. Aynen.
Ama kendisi karısını örter.
Evet, evet.
Salmaz bir yere.
Dışarı çarşıya salmaz.
Evet. <clears throat> Sonra sokakta, caddede, düğünde, eğlencede silahla ateş edip bazı yurttaşlarımızın yaralanmasına, öl- ölmesine sebep olanlar var da buna maganda diyorlar da bu değil.
Yaralanmasına sebep oluyor. Bu magandalık değil. Bu suç.
Suç bu hocam. Cinayet yani.
Cinayete giriyor bu.
Hatta e, şey yani kasti gibi bir şey. Eğlence peşinde giderken öldürüyor. Yani bir ağır tahrik altında bir cinayetten e, daha kötü. Ağır bir ceza lazım bunlara.
Tabii ağır bir ceza lazım. Ağır bir ceza hak ediyor.
Hafifletici nedenleri yok yani.
Tabii tabii. Aynen.
E, hocam bu tiplere ayı falan diyorlar ama
Ayı hakaret olur. Ak- ayı akıllı bir hayvandır.
evet, evet ayı duysa kızar. Gönül koru bize.
Kızar bize. Bunu koyar, dava açıyor size.
Evet, dava, <laughs> dava da açabilir yani. Doğru.
Aynen.
Magandalar hakkında yazılmış bir dörtlük okuyacağım hocam.
Buyurun.
Magandalık ırsi mi? Karılar benden tırsi mi? Hepsi benden kaçıyor. Acaba bunlar gasti mi? Bu dörtlükte kafası karışmış bir maganda görüntüsü var hocam.
Hı hı.
Anlayamamış vaziyeti daha. Peki deniz kenarında, kumsalda yüksek sesle müzik çalan iş yerleri var hocam. Bunlar da beni rahatsız ediyor.
Beni rahatsız ediyor. Kendi öyle kadar atsana yani. Beni rahatsız etme hakkı yok. Ben oraya kafamı dinlemeye gelmişim. Huzur bulmaya gelmişim.
Evet.
Ben senin müziğini dinlemek zorunda değilim.
Evet. Sonra toplu taşıma araçlarında yüksek sesle sohbet edenler, telefon konuşması yapanlar, e, kulaklık olduğu halde yüksek açık.
Evet. Kulaklığına gelen e, ses gelmesi. Kulaklığında olan ses.
Evet ya güya kulaklık var yanında duruyorsun cıstak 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 insan rahatsız ediyor.
Ee,
Ee, şimdi bu yüksek sesle telefonla konuşan, sohbet edenler de düşüncesiz insanlar tabii.
yani düşüncesiz oluyor insan.
Ee, bada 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 biz dinlemek zorunda mıyız sizi ya?
Hayır.
Değil mi?
Yani dinlemek zorunda değiliz.
Ya bir şey söylesen insan yükseliyor.
Morali bozuluyor.
Ha, yani tansiyon şeker yükseliyor. Hadi diyorsun tansiyon şeker yükselmesin <laughs> diye bir şey söylemiyorum ben mesela. Peki hocam yere çöp atanlar bunlara şehir içi ve şehirler arası yollarda arabasından dışarı çöplerini atıyor, böyle ambalajdır.
Yollarda yapıyorlar. Ambalajını atıyor. Islak mendil.
Yediği bir şeyin ambalajını atar.
Aynen.
Sigara paketini atar. Islak mendil. Arabası çok temiz olacak, etraf pislenecek yani.
Havası temiz olacak. Havası içi temiz olacak. Sokak pis olacak. Öyle insanlar da yapıyor.
Evet hocam bunları eğitmek lazım ama nasıl eğitmek lazım?
Her şeyi biz yapamayız.
Yetkililer düşünsün.
Yetkililer düşsün artık.
Peki hocam markette yeni kasa açılınca en evet.
Ah, ben çok kızım ona. Ya öndeki kişi gitmiyor, en arkadaki kişi geçiyor, sıraya giriyor. E, bunu yapmasınlar.
Evet hocam. Yani ne biçim bir şey bu yani? Bir insaniyettir değil mi? Önündeki sıra bekleyen daha önce gelmiş adam orada dururken hemen arkadan oraya koşmak.
Evet.
Bunlar hiç mi insaniyetten nasip almamışlar hocam ya?
Yani tabii.
Bazı market görevlileri yalnız bunu sıradakini alayım diyor.
E tabii tabii.
Müdahale ediyor.
Yani idare ediyorlar da.
Bazıları hiç umursamıyor, açıyor kasayı, gelene geç.
Ha. Gelen gelsin diyor.
Evet, market görevlilerine görev düşüyor.
Aynen.
Ee, bir de bir ürün pazarlaması için gelip kapıyı çalan pazarlamacılar var. Hocam yani onlara da kızıyor insan tabii.
E tabii yani ben bir şey alacaksam giderim. E, çarşıdan alırım ya da internetten alırım. Yani senin evi rahatsız etme hakkın yok yani.
Evet ya evde belki ben banyodayım, uygunsuz bir durumdayım. Ya uygun durumda olsam da uzanmışım, dinleniyorum değil mi hocam?
Yani
Yani ne benim kapımı çalıyorsun?
yok bir şey bir ürün tanıtıyorlar. Şu ürünü alır mısınız? Şu ürünü tanıttığı için de rahatsız ediyorlar milleti.
Ee, Ya işte onlara da ben ters davrandığım oluyor da bazen de ya adam iş bulamamış herhalde ne yapsın falan diyorum. Öyle alttan alıyorum yani bir yerde empati yerine koyuyorum. İş bulamamıştır diyorum ama yapmamak lazım bunu.
Empati kuruyoruz aynen. Yani yapmasınlar daha iyi olur.
Yani zaten ben çıkınca kapıya biraz çekiniyorlar, korkuyorlar. <laughs>
Tabii çekiniyor tipinden insanın tabii.
Ee, Allah diyorlar.
Bu adamın kişiliği sert diyoruz.
Evet hocam.
Ondan çekiniyorlar.
Ee, böyle. Peki bir de A T M'de para çekmek için beklerken sanki evet sanki sıra bekleyen yokmuş gibi rahat davranan insanlar var.
Rahat davranıyorlar.
Ya burada da insan kızıyor tabii. Değil mi? Bir kartı çıkarıyor, bir kartla işi bitiyor, öbür kartı takıyor.
Hı hı.
Ee, dakikalarca orayı meşgul ediyor.
Evet.
Yani tamam biraz biraz bir, bir işlem yap.
Düşüncesizlik yapıyor.
Hani iki üç dakika normal bir vakit geçir. Git bir daha gir sıraya. Değil mi?
Yani öyle yapmıyorlar.
Öyle yapmıyorlar. Aslında tek, bir de tek kuyruk olması lazım bankamatiklerde. O tek kuyruğundan sıra gelen gitmesi lazım. Mesela üç tane bankamatik var yan yana.
Hı hı.
Orada üç ayrı kuyruk değil, tek bir kuyruk olacak. Hangi bankamatik boşaldı o sıra gelen kişi oraya gidecek aslında. Doğrusu da bu.
Tabii.
Ama o nerede o günler?
Yani o. O olmaz artık öyle şeyler.
Evet. Şimdilik hocam bu geceleyin e, yatarken sivrisinek bazen bir gel- geliyor. Bu sivrisinek.
İnsanı uyutmuyor, sinirlendiriyor.
Kadrolu. Evet. Kadrolu bir sivrisinek.
Seni sokmak istiyor illa.
İlla istiyor evet. Sen de kalkıyorsun hadi ya bir göreyim bunu bu, öldüreyim.
Ama işi açınca yok.
Yok. Bula- bulamıyorsun tabii.
Karanlıkta yapıyorlar tabii daha çok.
Bunlar küçük sarı böyle bir şey. Büyük siyah olsa neyse belki bulursun.
E bulamıyorsun. Ee, orada e, sivrisineğin esiri oluyorsun yani kurbanı gibisin yani.
Yani tabii.
Uyuyacaksın, o da gelecek sokacak.
Sok, onun görevi o sokmak. Ama onun çaresi var tabii.
Evet. Tabii. Orada <coughs> kimseye kızmıyoruz.
Kızmıyor.
Da başına gelince insanı tabii kızdıran, deli eden
Sinek sopası olacak.
sinek. <laughs> Evet.
Onu, onu bulduğun sinek sopana vuracaksın. Bu iş bitecek böyle.
Hocam siz bir sinek sopası icat edin de bunları böyle ışın kılıcı gibi falan oldukları yerde yaksın. Saklandıkları yerde. Evet hocam.
Deriz inşallah.
İnşallah. Hayırlı bir iş, hayır işlemiş olursunuz. Bir Yavuz Hoca hizmeti daha olarak kayıtlara girer. Şimdi bir ürün pazarlaması için gelen reklam telefonları var.
Evet, sekiz yüz elli numaralar da açık yapıyor. Sen onu engelledikçe o senin başka numaranı alıyor.
Ee, evet.
Yok internet site kalma, kalmasın. Kampanya için arıyorlar. Rahatsız ediyorlar insanları daha çok böyle.
Evet. Numaranı bir yerden elde ediyorlar. Ben bir kere bir bankadan aradılar kart için falan. Bayandı da arayan. Ya dedim nereden buldunuz siz benim numaramı? Ya dedi işte harcama belgelerinden falan buluyoruz dedi. Ya ne yapıyorsunuz böyle falan dedim. Ters konuştum kadına yani. Aradığına pişman <laughs> oldu.
Yani
Öyle de var. Kaplıca reklamı geliyor. Çeşit çeşit yani.
yani.
E, ya <coughs> bu da bir rahatsız etme yani.
E tabii yani.
E, ben senin telefonunla mı uğraşacağım arkadaş? Bir şeye dikkatimi vermişim veya banyodayım, bir yerdeyim. Evet, bu telefonlar da çok rahatsız ediyor hocam.
Ediyor bayağı.
Buna da dur demek lazım. Şimdi televizyona gelelim hocam. Televizyonda haberlerde bakıyorsun bazen haber diye yok havada evlendiler, yok suyun altında doğurdu, yok sevgilisine böyle evlenme teklif etti.
Bunda haber değil ki. Bunlar bir magazin haberi.
Ee, evet hocam.
Magazine çıkarsın anasına.
Yani bize ne kardeşim, sen nerede ne yapıyorsan yap.
Yani bize ne?
Git magazin magazin programlarında gösterin yani.
Bizi ne ilgilendirir?
Haber diye bunu haber değeri olmayan şeyleri ne gösteriyorsun haber programında?
Yani tabii.
Şimdi sonra yaşlı insanlar bazen gösteriyorlar. İşte bilmem kaç yaşında şöyle güçlü, şöyle koşuyor, böyle yüzüyor, şöyle halter kaldırıyor.
seksen yaşında.
Onu gösteriyor haberlerde.
seksen yaşındaki e, amcayı gösteriyorlar.
İhtiyar delikanlı diyor ona.
Yani ihtiyarları gösteriyor.
Yani yok altmış yaşında üniversite bitirmiş. Ulan bitirirse bitirir, canı sıkılmış, değil mi?
Yani canı sıkılmış, okumak istemiş.
Okumuş yani, okumuş. Ne bana ne? <laughs> Süper zeka mı yani şimdi?
Yani bize ne yani? Yani bizi ne ilgilendirir yani doğru.
Ee, böyle şeyleri haberlere koyuyorlar. Sonra bir sürü bir yığın genç insan var böyle sağlık sorunu yaşayan, değil mi?
E tabii yani yaşayan, sağ sorunu yaşayan bir sürü insan var.
Onları gördükçe daha çok daha çok kahrolacak.
Yani onlara da bir morali bozuluyor.
Evet. Sakıncalı.
Şimdi geçen gün bir haber göster, haberlerde bir şey gösterdi hocam. Araba caddenin ortasında bir bayrak var. Şehirler arası bir yol. Ama bir ilçeden geçiyor herhalde, ilçenin olduğu yer öyle bir şeydi.
Hı hı.
Şimdi yolun ortasında bir bayrak var. Adam geçerken arabasını biraz geçince sağa çekti. Geldi bayrağı aldı. Herhalde orada bir kamera var. Ee, onu çekmiş görüntüyü. Ee, onda haber diye nasıl bulmuşlar? Adam herhalde kendi mi götürüyor onu, haber yaptırıyor kendini, anlamadım ki. Ee, onu gösteriyorlar. Vatandaş durdu, bayrağı aldı. Ulan orada bayrağı almadan gidenler var, bir sürü araba. Esas haber olacak o.
Yani tabii. Önemli olan bu yani. Önemli olan haber.
Ee, almıyorlar vatan bunlar diye haber yapacağına. Geçiyorlar diye. Bak vatandaş durdu bayrağı aldı diye tersten haber yapıyorlar ya. Evet, tersten haber yapma başarısında Türk T V'leri ne nasip oldu. Bunlar da bilmiyorum ne yiyorlar içiyorlar, böyle şeyler yapıyorlar. Peki bir de televizyonda mesela bir şey izliyoruz hocam.
Hı hı.
İzlerken işte bir reklam koyuyorlar. Sonra izle izle reklamı. Reklam bitiyor.
Ben de kızıyorum bunlara daha çok.
Değil mi?
Filmin sonuna geliyorlar. E, yarım saat reklam koyuyorlar. Ondan sonra başlıyor film. Bir dakika içinde film bitiyor. Yani iyi olmuyor öyle.
Ya hocam ben şeye bile rastladım. Reklamdan önceki, önceki sahneyi tekrar reklamdan sonra koydu.
Evet.
Bitti. Yani adama dalga geçmek bu yani bu. Bizim millet ne, nedir böyle bu? Bu kadar insaniyetten nasip yani diyeceğim, ne bileyim. Olur mu böyle şey? Küfür eder gibi bir şey, adama dalga geçer gibi bir şey yani.
Yani.
Peki hocam bu konularda çare nedir ki?
Burada artık yetkililere sesleniyoruz.
Evet. CİMER'e falan yazmak lazım. Aslında yani boş değil o CİMER. Ee, e, sonuç alınıyor. Ben yazdığım şeyler oldu. İlgileniyor yani. CİMER bir yere yazdı mı mesela bir kaymakama, bir kamu kuruluşuna CİMER'den gel, geliyor o.
Kaymakamlık da olur. Kamu kuruluşuna yazabilirsiniz.
Sen CİMER'e yazıyorsun.
Hı hı.
CİMER oraya yolluyor. Kaymakam ciddiye alıyor yani. Yapabileceği bir şey varsa yapıyor.
Evet, evet.
Ee, yani zararı olmaz. Çözülmezse bile yazmak lazım yani. Yazmadan oturup da şikayetle olmaz her şey.
Yani tabii. Gerekli yere şikayet de edeceksin.
Evet. Hocam bu gürültü yapan magandalar var ya arabalarıyla.
Evet.
Onları böyle dolduracağım böyle bir hangar gibi yere.
Onlara, onlara bir işkence edeceksin.
İşkence. Müzik, sessiz işkencesi.
Ayaklarını, evet, ses işkencesi. Onları güzel bağlayacaksın.
Evet.
Kulaklığını vereceksin. Ee, dinlediği şarkıyı, e, yüksek müziği ona öyle işkence yapacaksın.
Yüksek müziği. Evet.
O da bir daha yapmayacak. Yaptığı hatayı anlayacak.
Evet. Vereceksin müziği. Vereceksin müziği her gün yüksek böyle.
Hı hı.
Ondan sonra aklı başına gelir.
Bir daha da yapmayacak bu hatayı.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var.
Buyurun.
Allah cezanı verecek.
Evet, magandalar. Hocam size söylüyor.
Evet, bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.